Balaban'dayız. Atatürk'ün konakladığı mekanda biz de yine bu yöreyi, bu dağları, coğrafyamızı, sularımızı korumak için, mücadele için buradayız. Kentin ve diğer illerden gelen konuklarımız var, çevreci konuklarımız var. Bu yörede yaşayan insanlarımız var. Onlar da bu felaketin, bizi bekleyen felaketin farkında olarak onlar da bizle beraber buradalar. Niye ben buradayım? Çanakkale Belediye Başkanı olarak niye ben buradayım? Çünkü burası Kirazlı'nın hemen üzerindeki bir alan. Biliyorsunuz Kirazlı'da da maden işletmesiyle ilgili ruhsatlar alınmış. Şu anda arama safhasında. Ve ÇED sırasında da Kiraz'da da söylemiştik. Bu yöre ki burada Balaban suyu çeşmesi çok meşhurdur. Gelip burada hep sular içilir, otobüsler dururdu yol buradan geçerken. Bu yöre bizim Atikhisar Barajımızın su havzasının önemli noktalarından bir tanesi. Yani <clears throat> bütün bu dağlardan süzülen sular, kılcal derelerden gelen sular bizim Atikhisar Barajımızı doldurmakta. Atikhisar Barajı bizim can suyumuz. Atikhisar Barajı yoksa Çanakkale yok. Çanakkale yok olacak demek. Dolayısıyla onu korumak hepimizin görevi. Başta benim bu tehlikeyi aktarmak, insanlarımızı duyurmak benim görevim. Sadece bu yöreyle ilgili değil, bütün Kaz Dağları'yla ilgili mücadelede varız. Çünkü oradan da kaynaklanan mutlaka yeraltı sularıyla bu bölgelerde bizi yine etkileyecek, tarım alanlarımızı etkileyecek, yeraltı sularımızı etkileyecek. Orada da maden işletme, siyanürlüyle maden işletme, altın ve gümüş işletmelerine karşı duruşumuzun nedeni de sadece barajımız değil, topraklarımızı da Kumkale Ovası gibi, Biga Ovası gibi, Karacaören Ovası gibi bizim temel gıda kaynaklarımızın yetiştiği alanları da tehlikeye attığı için tüm Kaz Dağları ile ilgili mücadelede zaten yer alıyoruz. Ama burası bir kez daha ifade edeyim. Kirazlı'daki ÇED'i alınmış olan işletme, şu anda arama izni alınmış olan ve burada ormanın da talan edileceği belli. Kuleyi kaldırmaya çalışıyorlar. Burada bahsedildiği gibi büyük bir çukur hazırlığı var. İşte oraya o siyanürlü toprak depolanacak ve yeraltı sularıyla da buradan aşağıya doğru serçeler üzerinden dereler, kılcal damarlar kanalıyla da bizim barajımıza gelecek. Onun için bu mücadeleyi sürdüreceğiz.
Biz hukuktan tabii elbette hukuki yolları elbette deniyoruz. Burada bir hukuk bizi haklı buldu. Belediye olarak da bizim müracaatımız vardı. Çevre platformu yasal süreci başlatmıştı. Biz de belediye olarak bu nedenden dolayı, yani içme suyumuzun riski altında olduğundan bahisle biz de müracaat etmiştik. Onun da yürütmesi durdu. Dolayısıyla bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Tabiatıyla biliyorsunuz Kaz Dağları'na gezi düzenliyoruz. Çanakkale halkını bilinçlendirmeye gayret ediyoruz. Daha da edeceğiz. Başka çabalar var. Ona da destek olacağız. Buradaki köyleri kandırıyorlar. Parayla kandırmaya çalışıyorlar. Onlara bir takım menfaatler gösterip sanki onları kolluyorlarmış gibi, onların menfaatine bir iş yapıyorlarmış gibi bir görüntü vermeye çalışıyorlar. Fakat son zamanlarda şunu öğrendik ki o insanları da zarara çok sokmaya başlamışlar. Araba aldırıp, traktör aldırıp sonra çekip gitmişler, paralarını ödememişler. Ama biz tam tersine o insanları gelirlerini artırmak için burada bulunan sivil arkadaşlar kanalıyla da bir girişim olduğunu biliyoruz. Buna destek olacağız. Buradaki üretimlerini, ekolojik üretimlerini desteklemek ve köylülerin gelirlerini arttırmak, tarımsal gelirlerini arttırmak suretiyle namerde muhtaç etmeden, altıncıya muhtaç etmeden onların yaşamlarını da iyileştirmek için çaba göstereceğiz. Sadece karşı çıkmak da değil, mevcut yaşamı da değiştirerek, onları da geliştirerek en azından insanların kandırılmasının önüne geçmeye çalışacağız. Bu alanda biraz önce muhtarla da görüşüyorduk. Karayolları bir söz vermiş. Burası eski yol. Fakat eski yol şu anda yeni yol aşağıdan geçiyor. Bir bağlantı yapılma sözü verilmiş. Çünkü Çanakkale'den gelirken bağlantı yolundan buraya girilip daha sonra biraz ileriden de çıkışı olabiliyordu. Yeni yolda bunu da kaldırmışlar. Yapacaklarını söz vermişler ama galiba yapmama noktasındalarmış. Ben buradan söylüyorum. Yolu da kapatsalar, nereyi kapatırlarsa kapatsınlar, Atatürk'ün mirasına engel olamayacaklar. Biz yine yolunu bulup bu mekana geleceğiz. Bu mekanın yaşatılması, yani Atatürk'ün hatırasının yaşatılması için de bu mücadeleyi de sürdüreceğiz. Ama esas temel noktamız işte şu anda görüyorsunuz bir doğa harikasının içerisindeyiz. Mis gibi oksijen, buz gibi sularını içtik ve bunlar bizim servetimiz. Kaç milyar ton altına bedeldir acaba şu güzellik? O kadar bile değil. Trilyon tonda, katrilyon tonda altın olsa şu doğalı yaşatmamız mümkün değildir. Onun için ben mücadelede De devam edeceğimizi katılımcı arkadaşlarım da duyarlılıktan dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Çanakkale halkını da bu konuda bilgilendirmek için mücadelemizi sürdüreceğiz. Her vesileyle de bunu <clears throat> ortaya koyacağız. Elbette ki bu yerel seçimlerinde ana konusu çevredir ve çevrenin alt ana konusu da Kaz Dağları'dır, suyumuzdur, oksijenimizdir, çevremizdir. Teşekkür ederim.
Çevre Platformu Başkanı'na küçük bir soru.
Evet.
Bunun cevabını hepimiz biliyoruz ama daha açık net olması için. Sizi oraya sokmayan jandarma, o altın madeninin jandarması mıydı? Türk ordusunun jandarması mıydı?
Tabii ki onlar bizim çocuklarımız, o bizim askerimiz. Biz sorduk neden böyle oluyor diye. Bize emir var. Emir var demişti. Alay komutanından erine kadar herkes buradaydı o zaman. Emir var dediler. Emri görelim. Gidip valilikten görebilirsiniz demişlerdi. Yani buraya o emir valilikten de gelmedi sanıyorum. Yani valiliğin de üstünde yukarı siyasi iktidarın tepe noktalarından buraya baskı geldi. Tabii vali de aracı oldu. O zamanki eski vali aracı oldu.
Eski var, evet.
Öyle bir yanlış yapıldı ama o günden sonra bizim jandarmamız şimdi asli görevine döndü. Kesinlikle böyle bir yanlış yaptı.
O da uyandı yani.
<laughs> Uyanmıştır umarım. <laughs> Hayır, yani Karaköy'de de oldu, başımıza geldi. Biz kar falan da vardı, duruyoruz. Tepede de jandarma. Ben de o zaman demiştim ya, jandarma bizi koruyacağına adamları koruyor burada ya. Nasıl o iş bu? Biz ne yapacağız oraya?
Ben
Yani biz ne yapabiliriz doğaya?
de onun için diyorum.
Doğayı tarumar edeni.
Almus'un jandarması mı, bizim jandarma mı?
Bizim jandarmamız lazım.
<laughs>
Bizi koruması lazım. Adam doğayı katledeni koruyor. Burada bir çarpıklık var. İşte
Başkanım, biz size belediye başkanımız olarak bu bilgilendirmeyi Çanakkale halkının içme suyu ve kullanma suyu olarak, bu bizim yaşam kaynağımız.
tabii.
Bunu hepimiz biliyoruz ama Çanakkale genelinde bunun bir siyasi şeye çekildiği söyleniyor. Bunu artık siyasi partiler üstü bir olay olduğunu el broşürleriyle veyahut da mahalle toplantılarıyla veyahut görsel kanallarımızda evet yapılırsa halkımızın bundan pek haberi yok.
Mahalle meclisleriyle yapılacak. Tabii, doğru. Tabii.
Zannediyorlar ki Kaz Dağı. Aslında esas olan Çanakkale içme ve kullanma suyumuz bizim.
Bunun siyasi tarafı ne var olduğunu söyleyenlere ben hep şunu söylüyorum. Biz bu kadar adam burada bir pazar günü gelmişiz. Bir olayı ortaya koyuyoruz. Bir tehlikeyi ortaya koyuyoruz. Bir sorun var diyoruz. Bu bir sorundur diyoruz. Burada çok çeşitli kesimden insanlar var. Şimdi birisi de çıkıp şunu demeli.
Hayır, böyle bir sorun yok. Siz boşuna endişe ediyorsunuz. Hiçbir sorun yoktur. Yani böyle bir risk yoktur. Sıfırdır demeli. Bunu diyebilen yok. Niye? Çünkü bu bir gerçek.
Evet.
Yani bunun en somut örneği de Şahinli'de yaşandı. Bundan 2 sene öncesi Kurban Bayramı'nda daha sondaj aşamasında adamların su kaynaklarının şeyini karıştırdılar aşağıda ve bulanık su aktı.
Yeraltı sularına.
Ve kimyasallar kullanıyorlar orada da. Yani daha siyanüre gelmeden kullanılan içme sularında da kimyasallar kullandıkları için ayrıca risk taşıyor. Bir fotoğraf çekildi, sergileyeceğiz. Hatta gazetelerde var. Sadece arama yapılan alan tarumar edilmiş. Sadece arama yapıldığı alan. Ya bunun işletmediğini düşünün.
Evet.
Bütün şu gördüğünüz bütün bu güzellikler kalkacak. Bu ağaçlar kesilecek, buralar tarumar edilecek ve 400 metrelik bir çukur, 400 metre. 400 metre. Bir hesap edin kafanıza. O çukurda bu topraklar siyanürlenerek depo haline getirilecek.
Ondan sonra su içeceğiz biz.
Alan tepesi 200 metre rakımı yüksek buradan Sayın Başkanım.
İşte onu bilemem.
O zaman bir 200 metre daha aşağı ineceğiz.
Hesabını anlamam. Evet, onun için bir kimse de gelip kardeşim bir bilim adamı, bir hoca veya bir bilen kimse gelip de yanlış düşünüyorsunuz arkadaş, bu böyle bir risk yok. Nereden çıkarıyorsunuz bunu? Demiyor. Diyemiyor.
Evet, diyemiyorum.
Biz siyaset yapmıyoruz. Biz halkımızı bilinçlendiriyoruz. Biz tehlikeyi söylemek zorundayız. Yani hem Çanakkale Atikhisar içme suyu barajı için söylemek zorundayız.
İçme suları.
Ama aynı zamanda da bütün Çanakkale'nin her tarafının oksijeniyle, yeraltı suyuyla kendisini bekleyen riskleri söylemek zorundayız.
Doğa güzel.
Bakın ülkemiz su kaynakları açısından az su kaynağı olan su fakiri bir ülke. Bugünkü gazetelerde de var. Kırmızı tehlike çemberi içerisindeyiz. Böyle olduğu halde biz su kaynaklarımızı bir de kirleterek, kirletme riskiyle yok etmeye çalışırsak sonumuz Çanakkale'de Atikhisar Barajı'nın olmadığını düşünün.
Sorumuz uçak. Evet, bitmiş.
Biteriz. Şehir biter. Yeraltı suyu yok çünkü. Yeraltı suları çekildi, kirlendi. Bir tek şansımız var Atikhisar Barajı ve ona gelecek olan temiz su kaynakları.
Kazdalar. Bu da Kaz Dağları.
O da mecbur zaten Kaz Dağları. Ve burası, şu alan devletin yapmış olduğu, devlet su işlerinin yapmış olduğu haritada Çanakkale Atikhisar Barajı'nın kılcal damarlarının geçtiği koruma bölgesinin içinde. Koruma bölgesinin içinde. Ben bu mücadeleyi yapmazsam yarın görevimi yapmamış olurum ve çok ciddi suç işlemiş olurum.
Hesaplı.
Onun için bu mücadelemizin sebebi odur.
Teşekkür ederim.